Özcan Çiğci'nin şöyle bir sorusu var. Hocam ben Özcan. 17 yaşındayım. Sesimin tam oturmadığının farkındayım. Ancak sesim bir hafta kadar çok iyi kontrol edebiliyorum. Bazı haftalarda ise kontrol edemiyorum. Bunu nasıl düzeltebilirim? Bu fantastik bir soru Özcan. Bir hafta iyi kontrol ediyorum, bir hafta kötü kontrol ediyorum. Ya kendine bakmıyorsun, ya o haftalarda sesin daha formda ya da moral olarak daha iyisin o haftalarda ve çok daha enerjik şarkı söylüyorsun. Ya da o hafta seçtiğin şarkılar daha iyi, öbür hafta seçtiğin şarkılar daha kötü. Başka hiçbir açıklaması yok. Genel olarak hani bir insanın sesi bir hafta iyi, bir hafta kötü olmaz zaten. Genel olarak ortalama bir iyiliğe sahiptir. Bazen tabii ki çok iyi modları olabilir ama psikolojiyle çok alakalıdır bu. Şarkı söylemek insan kendi mutluluğunla, kendi psikolojinle, rahatlığınla çok alakalıdır. Bir de havalarla da alakalıdır. Kapalı havalarda ve açık havalarda, güneşli havalarda şarkı söylemek arasında çok fark vardır. Çünkü kış aylarında daha fazla hastalık var, daha fazla kapalı bir hava var ve sesiniz de ona göre o soğukla beraber daha fazla kapalı olur. Sonuçta bunlar kastır. Ama yaza doğru bu daha da rahatlar, genişler. Özellikle bahar aylarında çok daha iyi şarkı söylenir.